Neden spor salonlarında saatlerinizi ve paranızı harcayasınız ki? Acura ile kas gruplarınız üzerinde çok daha hızlı yoğunlaşabilirsiniz. Acura ile tüm bu egzersiz aletlerinin yapabildiklerini yapabilirsiniz. Konuşan Türkçe konsolu sayesinde egzersiz programınızı ve yoğunluk seviyesini hızla değiştirebilir, çalışma oranınızı arttırabilirsiniz. İleri teknolojisiyle aktivatör pedler aynı anda birçok farklı kas grubunun çalışmasını sağlar. Devrimsel aktivatör pedlerini çalıştırmak istediğiniz her bölgede kullanabilirsiniz. Ve egzersiziniz sırasında yapışkan özelliklerini korurlar. Egzersiziniz biter bitmez kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Acura ile sadece dakikalar içinde tüm vücudunuzu çalıştırabilirsiniz. Sadece aktivatör pedleri kollarınıza yapıştırmanız yeterli ve kol kaslarınızı çalıştırın. Yüzlerce mekiğin yerine karın bölgenize yerleştirin. Göğüs presi yapmak yerine pedleri göğüs bölgenize yapıştırın. Sırtınız, arka alt bölgeler ve baldırlarınız gibi ulaşması zor bölgeleri kolaylıkla çalıştırın. Acura'yı günde sadece on dakika kullanarak vücudunuzu forma sokmanıza yardımcı olacak. Eklemler uzun süre hareketsiz kaldıklarında vücudun direnci azalır ve bir süre sonra hareketlerinizde kısıtlamalar oluşur. Bu masaj sistemi evinizin konforunda eklemlerinizi uyararak yumuşak masaj hareketleriyle elektronik kas çalıştırma teknolojisi sayesinde oturduğunuz yerde egzersiz yapabilmenize yardımcı olur. Bugüne kadar yapılmış en hızlı tam vücut çalıştırma sistemini denemeye hazır mısınız? İşte karşınızda Acura elektronik masaj sistemi. Yepyeni devrimsel aktivatör pedleri ve Türkçe konuşan benzersiz konsolu ile tüm vücut fitness sistemi. Bu sistem kaslarınızı tahmin edebileceğinizden daha hızlı ve güçlü çalıştırmak için elektronik kas çalıştırma teknolojisini kullanır. Acura masaj ve elektronik kas çalıştırma sistemi son derece konforludur. Onu herkes rahatlıkla kullanabilir.
Cihaz açık. Bağlantıları kontrol edin.
İleri teknoloji çoklu aktivatör ped sisteminin dört eşsiz egzersiz programı ve sekiz farklı yoğunluk seviyesi bulunur. Her bir ped size sayısız egzersiz seçeneği sunmakla birlikte tam bir vücut çalışmasıyla etkili sonuçlar almanızı sağlar. Hem de en kısa zamanda. Kasların hareketlenmesini ve aynı zamanda dakikada yüz kez rahatlamasını da sağlayan bir masaj sistemidir. Kasları sizin arzu ettiğiniz şiddette ve sürede uyarır ve sanki bir egzersiz programına katılmışçasına etki sağlar.
yirmi dakika. Lütfen terapi modunu seçiniz.
Hemen şimdi ararsanız bu masaj terliklerini tamamen ücretsiz gönderiyoruz. Bütün gün vücudunuzun ağırlığını taşıyan ayaklarınıza benzersiz masaj yapan bu terlikler sayesinde kendinizi kuş kadar hafif hissedeceksiniz. Bugüne kadar yapılmış en hızlı tam vücut çalıştırma sistemini denemeye hazır mısınız? Türkçe konuşan elektronik konsol,
Eklem. Lütfen kanal seçiminizi yapınız.
dörtlü aktivatör pedleri, ped koruma aparatı, her ayağa göre ayarlanabilir masaj terlikleri ve pilleriyle birlikte evinize teslim edilecek Acura masaj sistemine bu inanılmaz fiyata sahip olmak için ne duruyorsunuz? Hemen arayın ve bu benzersiz masaj sistemiyle vücudunuzu çalıştırmak için acele edin. Bu televizyon programına özel fiyatıyla bu fırsatı kaçırmayın. Hemen şimdi arayın.
Hemen sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir altmış sekiz altmış sekiz nolu telefonumuzu arayarak siparişinizi verin. Peşin fiyatı doksan dokuz lira artı dokuz lira doksan kuruş teslimat bedeliyle adresinize teslim edilecek Acura elektronik kas masaj sistemine dilerseniz taksitle de sahip olabilirsiniz. Hemen şimdi arayın. Acura'yı günde sadece on dakika kullanarak vücudunuzu forma sokmanıza yardımcı olacak. Eklemler uzun süre hareketsiz kaldıklarında vücudun direnci azalır ve bir süre sonra hareketlerinizde kısıtlamalar oluşur. Bu masaj sistemi evinizin konforunda eklemlerinizi uyararak yumuşak masaj hareketleriyle elektronik kas çalıştırma teknolojisi sayesinde oturduğunuz yerde egzersiz yapabilmenize yardımcı olur. Bugüne kadar yapılmış en hızlı tam vücut çalıştırma sistemini denemeye hazır mısınız? İşte karşınızda Acura elektronik masaj sistemi. Yepyeni devrimsel aktivatör pedleri ve Türkçe konuşan benzersiz konsolu ile tüm vücut fitness sistemi. Bu sistem kaslarınızı tahmin edebileceğinizden daha hızlı ve güçlü çalıştırmak